Yılbaşında o her yerde çalan tanıdık melodileri duyunca aklınızda ne geliyor? Şeker perileri, sahnede süzülen balerinler, değil mi? Peki ya size tüm bu ışıltının arkasında aslında pastırma yüzünden çıkan bir kavganın, yedi başlı korkunç bir canavarın ve kimsenin beklemediği bir kahramanın olduğu tuhaf bir masal yattığını söylesem? Fındıkkıran'ın o parlak sahne ışıklarının ardındaki karanlık ve büyüleyici hikayesine gelin birlikte bakalım. Evet evet, Çaykovski'nin müziği hepimizin kulağında. Ama şimdi o müziği bir anlığına susturup o notalara ilham veren asıl hikayeye, yani işin en başına dönelim çünkü bu tanıdık masalın kökleri sandığımızdan çok daha tuhaf, çok daha karanlık bir yere uzanıyor. Her şey Stahlbaum ailesinin evinde, o büyülü Noel arifesinde başlıyor. Çocuklar, Mary ve Fred, birazdan başlarına gelecek tuhaflıklardan tamamen habersiz bir şekilde hediyelerini beklerken kapı çalınıyor ve içeri o giriyor. Herkesin biraz çekindiği, tuhaf vaftiz babaları Drosselmeier. Şimdi Drosselmeier'i bir gözünüzde canlandırın. Hani o bildiğimiz sevimli tonton masal karakterlerinden değil kesinlikle. Yüzü kırışıklıklarla dolu, gözlerinden birinde siyah bir bant var ve kafasında da camdan yapılmış gibi duran tuhaf beyaz bir peruk. Neredeyse tekinsiz biri. Ama aynı zamanda saatlerin sırrını çözmüş dahi bir zanaatkar. Getirdiği oyuncaklar da tam kendisi gibi inanılmaz derecede karmaşık ve, dürüst olalım, biraz da ürkütücü. Hediyeler açıldığında Drosselmeier'in o yılki başyapıtı ortaya çıkıyor. Mükemmel, tıkır tıkır işleyen mekanik bir şaheser. Ama çocukların tepkisi hiç de beklendiği gibi olmuyor. Bu mükemmel oyuncak diğer basit hediyelerin yanında adeta sönük kalıyor. İşte bakın, hikayenin ilk önemli dersi tam da burada. Drosselmeier'in şatosu teknik olarak bir harika. İçindeki figürler dans ediyor, ışıklar yanıp sönüyor ama bir ruhu yok. Çocuklar sürekli aynı hareketleri tekrarlayan bu öngörülebilir oyuncaktan anında sıkılıyorlar. Onlar neyi tercih ediyor biliyor musunuz? Fred'in basit askerlerini. Çünkü Fred'in dediği gibi onları istediğim gibi ileri geri hareket ettirebiliyorum. Yani kendi hikayelerini yazabiliyorlar. Bu da bize mükemmel otomasyonla sınırsız hayal gücü arasındaki o ince çizgiyi gösteriyor. Ve tam o sırada o gösterişli, mükemmel oyuncakların gölgesinde unutulmuş bir figür ortaya çıkıyor. Basit, mütevazı bir fındıkkıran. yedi yaşındaki Mary de onu görür görmez kalbini bu oyuncağa kaptırıyor. Ekranda gördüğünüz gibi Fındıkkıran estetik olarak hiç de mükemmel değil. Hatta biraz komik görünüyor. Orantısız bir vücut, kocaman bir kafa. Ama Mary'nin gördüğü bu değil. O, oyuncağın yüzündeki o nazik ifadeye, o iyi huylu gülümsemeye çekiliyor. Yani kusurlarının ardındaki ruhu görüyor. Ve işte bu an Mary'nin karakterinin özünü bize gösteriyor. Empati. Ağabeyi Fred, oyuncağın çenesini en sert fındıkları kırarak parçalayınca Mary onu bir kenara atmıyor. Aksine şefkatle kucaklıyor. Yaralı fındık kıranı kendi elbisesinden kopardığı bir kurdeleyle sarıp sarmalıyor. Onun gözünde o, kırık bir oyuncak değil, bakıma muhtaç bir dost.
Ve şimdi hikayenin büyülü ama aynı zamanda korkutucu yüzüyle tanışma zamanı. Herkes uykuya daldıktan sonra Mary fındık kıranını kontrol etmek için sessizce aşağıya süzülüyor ve oturma odasının sihirli ama bir o kadar da dehşet verici bir savaş alanına dönüştüğünü görüyor. Karşınızda hikayemizin asıl kötü karakteri, Fareler Kralı. Ama sakın aklınıza sevimli bir çizgi film faresi gelmesin. Hayır hayır, bu yerin yarıklarından çıkan, her biri parlak bir taç takan, tam yedi başı olan canavar gibi bir fare. Masalın ne kadar karanlık olabileceğinin ilk sinyali de işte bu an. Tam o anda inanılmaz bir şey oluyor. Fındıkkıran canlanıyor. Kınik kınak kınak, aptal fare sürüsü diye bağırarak yattığı yerden fırlıyor. Elinde minicik kılıcıyla artık o sadece ahşap bir oyuncak değil, oyuncak ordusunu savaşa süren cesur bir komutan. Ve savaş başlıyor. Yazarın metnindeki o harika sesleri bir hayal edin. Bum pum pum, şekerlemelerden yapılmış gülleler, zencefilli kurabiyelerden mermiler, fare ordusunun üzerine yağıyor. Oturma odası tam bir tatlı kaos alanına dönüyor. Ama savaşın gidişatı Fındık Kıran'ın aleyhine dönmeye başlıyor. Fareler Kralı onu tam alt etmek üzereyken Mary bir izleyici olmaktan çıkıp hikayenin kahramanına dönüşüyor. Hiç düşünmeden terliğini çıkarıp canavarın tam üstüne fırlatıyor ve Fındık Kıran'ı mutlak bir sondan kurtarıyor. Bu cesur hamlesiyle savaşın seyrini değiştirse de devrilen cam dolabın altında kalarak kolundan yaralanıyor ve bilincini kaybediyor. Mary gözlerini açtığında kendini yatağında kolu sargılı bir halde buluyor. Ailesi tabii ki onun o gece yarısı savaşı hikayesine zerre inanmıyor. Hepsinin bir rüya olduğunu düşünüyorlar ama tam o sırada vaftiz baba Drosselmeier çıka geliyor ve o, o her şeyin gerçek olduğunu biliyor. İşte şimdi Fındık Kıran'ın ve Fareler Kralı'nın ardındaki asıl masalı dinleme zamanı. İşte şimdi hikayenin gerçekten tuhaflaştığı yere geldik. Tüm bu savaşın, bu lanetin kökeni ne olabilir sizce? Bir parça pastırma. Evet, yanlış duymadınız. Kraliyet ailesi pastırmalarını yedikleri için Kraliçe Farekins'in ailesini tuzağa düşürüp öldürünce, intikam yemini eden kraliçe de kralın en değerli varlığını, yani güzel kızı Prenses Pirlipat'ı hedef alıyor ve onu korkunç, çirkin bir yaratığa dönüştürüyor. Bu korkunç laneti kırmanın tek bir yolu var. Efsanevi Krakatuk fındığı. Kabuğu o kadar sertmiş ki üzerinden top güllesi bile geçse kırılmazmış. Drosselmeier de yıllarını hem bu fındığı hem de onu kırabilecek o özel kişiyi arayarak geçirmiş. E tabi her masalda olduğu gibi kurallar son derece tuhaf ve çok net. Fındığı hayatında hiç tıraş olmamış ve hiç çizme giymemiş bir adam kırmalıymış, sonra gözleri kapalıyken prensese vermeli ve en önemlisi tökezlemeden tam yedi adım geriye gitmeliymiş. İşte masal mantığı budur. En ufak bir hata felaket demek.
Ve şimdi bütün parçalar yerine oturuyor. Bu tuhaf koşullara uyan kahraman kim biliyor musunuz? Drosselmeier'in kendi yeğeni, Küçük Fındıkkıran lakaplı, yakışıklı bir genç. Prenses Pirlipat'ı kurtarmayı başarıyor başarmasına ama tam o son adımda tökezleyince Fare Kings'in son dakika lanetine uğrayıp bir oyuncağa dönüşüyor. Yani Mary'nin sevgiyle iyileştirdiği o yaralı oyuncak aslında lanetlenmiş bir kahramandan başkası değil. Hoffmann'ın orijinal hikayesi, baledeki gibi net bir ve sonsuza dek mutlu yaşadılar ile bitmiyor. Mary'nin maceraları, gerçek ile rüya arasındaki o bulanık çizgide devam edip gidiyor. Bu da bizi o nihai soruyla baş başa bırakıyor. Bir çocuğun şefkati ve inancı en karanlık lanetleri bile kırmaya, ahşap bir oyuncağı gerçek bir kahramana dönüştürmeye yeter mi? Belki de bu sorunun cevabı her birimizin hayal gücünde bir yerlerde saklıdır.
Hikayemizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.